Vurma yeter. Vurma yapma.
Evladım yapma.
Kimden kaçıyorsun lan Ali? İnsan ecelinden kaçar mı oğlum? Bak. Yolun sonu. Çık lan dışarı. At silahını.
Tarık! Teslim ol! Kaldır ellerini! Yat yere!
Geçmiş olsun birader.
Yine görüşeceğiz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Sen bir çık içeriden.
Lan!
Bence bu renk güzel. Daha açığa gitmez size.
Yine de bir ton açalım Nihal'cim.
Peki. Bu kim ya? Bir iki dakika bakar mısın? Efendim?
Özledin mi beni?
Abla telefondayım ben.
Konuşsana kızım, dilini mi yuttun?
Ne istiyorsun benden?
Seni.
Git başımdan.
Dur kapatma. Bak dinle. Dışarıdayım ben. Kaçtım içeriden. Yakında ülkeden de kaçacağım. Seni yanımda istiyorum.
Allah belanı versin. Sakın arama beni bir daha, sakın.
Sen de yola geleceksin, sen de. Sen de.
Arzu. Arzu iyi misin Sinem? Allah aşkına bir şey söyle.
Daha iyi. Daha iyi şu anda.
Yani iyi mi değil mi Arzu?
Yani her şeyden önce kalp krizi değilmiş. Ani strese bağlı tansiyon yükselmesi. Hipertansif atak diyoruz biz buna. Kalp krizi kadar tehlikeli aslında.
Ne diyorsun kızım? İyileşecek mi?
Yani tehlikeyi atlattı diyelim. Yoğun bakıma da almayacağız. Ama bu gece uyutmamız gerekiyor.
Ama bu iyi bir şey değil mi? Yani ne, ne olur biri bana artık iyi bir şey söylesin. İyi bir şey olsun ne olur değil mi? İyi bir şey bu değil mi?
Kalıcı hasar falan olmaz değil mi?
Yani uyanmadan hiçbir şey söyleyemeyiz açıkçası.
Geçmiş olsun Ali Bey. Arkadaşlar söyledi. Nasıl Sinem Hanım?
Sağ olun, sağ olun. <sighs> Amirim, oğlum nerede?
Çalışıyoruz Ali Bey.
Çalışıyorsunuz ama görünen o ki yetmiyor.
Sizlerden biraz daha sabır rica edeceğim. Pardon. Alo.
Tarık Nihal'i aradı. Yerini tespit edemedik. Kapattı hemen.
Ne konuşmuşlar?
E kadın tersledi adamı. Ne yapalım amirim?
Hemen merkeze alın kadını.
Baş üstüne.
Dayan kızım. Hadi biraz daha.
Al zıkkımlan şunları.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
Yesene oğlum. Öleceksin kalacağım başımıza. Ye yoksa yersin tokadı. Yesene oğlum lan ye hadi.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Batırdın ortalığı. Pis velet!
Ne yapıyorsun? Çocuk kusuyor, görmüyor musun? Kusma beyin sarsıntısı belirtisidir. Acilen
Yaramaz küçük ağa kalbimizin.